Aa, burada mısınız? Harika. Yemek meydan okumamıza başlayalım. Eğlenceli olacak. Pastayla başlayalım. Kedi şeklinde olsun. Harika bir fikir. Hadi yemek yapmaya başlayalım. Çikolataya ihtiyacım var. Yaklaşık yüz tanesi yeterli olur. Vay canına, çok havalı. Ben de yüz tane istiyorum. Hey, neden çalışmıyor? Ben deneyeyim. Olmuyor. Evet, gerçekten garip. Bu yılların ustalığı. Şimdi bıçağı alıyoruz ve gereksiz her şeyi kesiyoruz. Ay, bunu yiyebilirim. Bakalım neler yapmışım. Mükemmel çikolatalı kedicik. Beğendim. İki yarı yaptım. Tabağa biraz daha çırpılmış krema sıkıyoruz. Çikolatalı bisküviyi de buraya ufalıyoruz. Sonra da her şeyi karıştırıyorum. Deneyelim.
Aha.
Vay be, çok lezzetli. Kremayı kedinin içine koyup diğer yarısıyla kapatmamız gerekiyor. Hadi kapatalım. Harika. Hoşuma gitti. Hey, bu da ne? Büyükanne, bu ne? Sanırım bu sizin. Aa, aynen öyle, evet. Ben de bir yumak şeklinde pasta yapmaya karar verdim. Kediler yumaklarla oynamayı çok sever, duymuştum. Sen ne yapıyorsun Jill? Büyük anne, çok güzel bir fikrim var. Keklerden bir daire keseceğim. Bunu kedimin kafası ve kuyruğu yapacağım. Keklerin üzerine de lezzetli Nutella dökeceğim. Nutella'yı çok severim. Şimdi de süslememiz lazım. Nerede süsler? İşte burada. Yenilebilir detaylar ekleyeceğim. Pastam artık gerçekten bir kediye benziyor. Hey, baksanıza ne kadar havalı. Ay, elim çikolata içinde. Ama sanırım ne yapacağımı biliyorum. Teşekkürler büyük anne. Hep beni kurtarıyorsun. Ben neredeyse bitirdim. Şimdi de topun üzerine kedicik koyacağım. Çok güzel oldu. Şef, beğendiniz mi? Hmm, güzel ama benim pastam daha iyi. Bella'nın puanlamasına izin verin. Vay be, gerçekten benim için tüm pastaları yaptınız mı? Çok heyecanlandım. Nereden başlasam? Bir fikrim var. Bu kediyi denemek istiyorum. Vay canına, bu çok lezzetli. Hoşuma gitti. Şimdi bu büyük bir yumak şeklinde pastanın deneyeceğim. Çok iştah açıcı görünüyor. Kesimi çok güzel. Tadına bakalım. Nefis! Bu önceki pastadan bile daha lezzetli. Beğendim. Son pastayı tatma zamanı. Çikolatalı gibi görünüyor. Deneyelim.
Bu kedicik çok komik. Hoşuma gitti. Peki kim kazandı? Karar verdim. Büyük anne. Ne? Ay bu çok tatlı. Teşekkür ederim tatlım. Şimdi de bir tabak yapın. Kedi patisi gibi. Bir fikrim var Bella. Ne yapacağımı biliyorum. Bir patim var bile. Bu çok yumuşak. Stres önleyici. Tabağa koyuyoruz. Bitti. Baksanıza ne kadar havalı. Hayır Jen, Bella için yenilebilir bir şey yapmalısın. Bu yenmez, görüyor musun? Tamamdır, başka bir şey yapacağım. Daha önce bir fikrim var. Ama biraz rahatlamam gerekiyor. Tamam, ne yapsam? Ben yenilebilir bir top yapacağım. Yani böyle kalıbım var. Ve pembe olacak. Ben böyle bir pati yapacağım. Doldurduk. Sonra ise sütle dolduruyoruz. Beyaz olmalı çünkü. İşte böyle. Sütü kaldıralım. Evet, dondu. Çıkaralım. Böyle güzel bir pati oldu. Ve artık kalıba ihtiyacım yok. Ay, Jill sen miydin? Nasıl cüret edersin? Aa, güzel kalıp aslında. Bana lazım olabilir. Bana yumurta sarısı ve şeker lazım. Köpük köpük olana kadar çırpalım. Bir bulut gibi olmalı. Harika. Bir iki damla kırmızı gıda boyası ekliyoruz. İşte böyle. Ve bitti zaten. Yeter bana. Şimdi jelatin proteinleri ekliyoruz. Tamamdır. Beyazları ekledik ve karıştıralım. İşte böyle. Şimdi her şeyi bu kalıba döküyoruz. Mükemmel. Şimdi çıkaralım. Vay canına, ne kadar güzel oldu. Ama benimkisi daha iyi. Hamur yaptım. O da çok yumuşak. Hamurdan bir pati yapacağım. Hadi tamamdır. Şimdi onu fırına koyup pişirelim. Hadi patim piş bakalım. Biraz da örgü örmek için zamanım var. Bir atkı ördüm bile. Aa, pati hazır bence. Evet, aynen öyle. Mükemmel. Çıkarma zamanı. Ama artık beni engelliyor Jill. Hadi sana atkı ördüm. Tak bakalım ne kadar da yakıştı sana. Mükemmel görünüyorsun. Ay neyse, patiyi çıkaralım. Şimdi artık hiçbir şey beni rahatsız etmiyor. İçine de yaban mersini reçeli dökeceğiz.
Harika oldu. Koklayalım. Ah, ne kadar iştah açıcı mis. Tatlım, hadi sen de dene. Vay be, ne kadar çok pati var. Bunu denemek istiyorum. Çok yumuşak. Acaba tadı nasıl? Deneyelim. Aa, beğendim. Çok lezzetli. Burada ne var böyle? Bu pastaya benziyor. Turta gibi. Hadi böyle daldıralım. Tadına bakalım. Hmm, süper. Çok iyi. Hadi tadına bakalım. Sonuncusu kaldı. Aa, çok yumuşak. Yumuşacık resmen marshmallow gibi. Hemencik tadına bakalım. Vay canına. Bayıldım. Çok yumuşacık ve lezzetli. Bu kazanıyor. Son pençe. Tabii ki. Hiç şüphem yoktu. Ben en iyisiyim. Şimdi de kedi şeklinde jöle istiyorum. Umarım tadı güzel olur. Ne yapacağımı biliyorum. Bir kaseye ihtiyacım olacak. Önce süt. Sonra şeker. İki kaşık kakao da ekleyeceğim. Çikolata gibi olacak. İşte böyle. Şimdi karıştıralım. Yavaşça, dikkatlice. Güzel. Şimdi tek yapmamız gereken karışımı kalıba dökmek. Pekala, dökelim. En kenarlarına kadar. Karışımın tamamını dondurmam gerekiyor. Biraz ağırmış. Şimdi kalıbı buraya koyalım. Aa, ama sığmıyor. Hadi kapan. Ne oluyor ona? Çok garip. Tamam, başka bir plan. Buzdolabını ters çevirelim ve kalıbı böyle koyalım. Oldu. Pekala, her şey kontrolüm altında. Ama durun, hepsi bu kadar değil. Nutella'm var, tabağa döküyoruz. Ardından kediyi jöleden çıkarıyoruz. Ve Nutella'nın üzerine koyuyoruz. Harika. Şimdi gerçekten hazır. Çok yumuşak oldu. Bella sevecektir. Şef, benimki bir türlü olmuyor. Yardım eder misiniz? Ey, ne kadar iğrenç. Hayır, ben bununla bir şey yapamam. Ama tamam büyükanne, jölemi al. Üzgünüm, size böyle bakamıyorum. Teşekkürler şef. Evet, kendime bir tanesini daha yapacağım. Daha iyi olacak. Yine süte ihtiyacım var. Sonra şeker.
Birazcık kakao. Büyükanne ne yapıyorsunuz? Aa, buna karşı koymak çok zor, çok tatlı. Ay ne kadar güzel oldu, ben de öylesini istiyorum. Evet, ben gerçekten bir dahiyim. Kendim için bir tane de beyaz kedicik yaptım. Şurupun üzerine koydum. Ne kadar tatlı değil mi? Şimdi kesinlikle hazır. Jill, ne yapıyorsun burada? Ben de kedi istiyorum. Paylaşır mısın? Neden öyle? Onu vermem. Bu da ne? Ay, tamam, kediyi al. Ben de kendime başkasını yapacağım. Teşekkürler. Yine jöle yapıyoruz. Şeker, süt ve kakao. Siz de biliyorsunuz. Aa, baksana, jöleye büyülenmiş gibi bakıyorlar. Umarım yetişirim. Çikolatalı sosu tabağa döküyoruz. Ve beyaz çikolatalı olacak. Üzerine de pembe bir kedicik koyuyorum. Umarım kimse onu benden almaz. Seni sadece Bella'ya vereceğim. Hadi Bella, tadına bak. Vay canına, bunlar aynı. Ne kadar tatlılar hepsi, baksanıza çok havalı sallanıyorlar. Bunu sonsuza kadar izleyebilirdim. Ama daha da çok onu denemek istiyorum. Kesinlikle lezzetli olacak. Pembeyle başlayacağım. Bir dilim alalım. Vay canına, ne kadar lezzetli. Şimdi ise çikolatalının tadına bakalım. Kulağını koparalım. Bence havalı görünüyor. Hmm, iyiymiş. Şimdi bu beyaz kedicik hoşuma gitti. Bakalım o nasıl olacak. Jöle ile birlikte yiyeceğim. Çok havalı. Bu süper resmen. Jill, sen kazandın. Yaşasın, bu benim ilk zaferim. Ben çok mutluyum. Ne? Yemek mücadelemize başlıyoruz. Tiffany'nin ne yemek istediğini düşündün mü? Ah, çizim nerede?
Lirili larila.
Yapay zeka her şeyi benim için yaptı.
Trallallero trallallà. Tung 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 sahur.
Bir köpek balığı ve kütük şeklinde istiyorum. <laughs> Ne kadar harika bir fikir. Tiffany, hemen bir kütük yapmaya başlayacağım. Adı Tun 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 Sahur olacak. Pastayı yapıyorum. Kekleri çikolatalı, kreması da vanilyalı olacak. Her katman krema ile kaplanacak. Uzun yuvarlak bir pasta yapacağız. Ve şimdi mastik alacağım ve kaplayacağım. Şimdi böyle çizeceğim. O ne? Kimmiş o? Böyle bir masalda hatırlamıyorum. Tiffany tatlım, bir daha göster. Tamam büyük anne, lirili larila şeklinde pasta yap.
Lirili larila.
Bu fil mi? Ama neden yeşil? Tamam, yapacağım. Bir kaktüsüm var zaten. Üzerine bir fil şapkası takarız ve sevimli botlar da ekleriz. Bitti. Ama dikenli biraz. Oh Alice, pastayı nasıl yaptın? Evet, benziyor mu? Tıpkı resimdeki gibi. Bacak ve kollarını da ekleyeceğim.
Tung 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 sahur.
Çok iyi. Şimdi en sevdiği sopası da var. Ah, büyük anne şokta resmen. Ah, ne kadar komikti ve acıttı. Şef, sıra sende.
Her şeyi düşündüm bile, bir köpek balığı yapmam gerekiyor. Unla başlayacağım. Hamur yapalım. Sonra da pastayı yapacağız.
Vay canına, acaba nasıl olacak?
Bir saniye, neredeyse bitirdim.
Trallallero trallallà.
Sanırım resimdekiyle aynısı yaptım. Afiyet olsun.
Vay canına, gerçekten de çizimlerime göre pasta mı yaptınız?
Tung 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 tung. Liri li lari la.
Tam da istediğim şey.
Trallallero trallallà.
Hemen denemek istiyorum. Ama büyük annemin yemeği biraz tuhaf. Yenilebilir mi? Ay parmağım acıdı. Affedersin Tiffany, ödevi yanlış anlamışım. Pekala, tamam, Alice'in pastasını deneyeceğim. Gerçekten uğraşmış. Hmm, çikolatalı. Şimdi de yüzgeci deneyelim. Hmm, çok tatlı. Şimdi pastanın kendisini deneyelim. Hmm. Pastalara bayılırım. Harika oldu. Anladım, şef kazandı. Karar verildi.
Evet, sizi yenebileceğimi biliyordum.
Bu kadar da kolay pes etmeyeceğim ben. Hmm, lezzetli bir şeyler istiyorum. Şef, ne yapıyorsunuz?
Ben de pasta yapmaya karar verdim. Sevdiğin her şeyden yapacağım. Denemek ister misin böyle bir şey? Az önce üzerinde en sevdiğin Skittles'lardan koydum. Çok iştah açıcı.
Oo, hayır. Hadi şu şekerlerle bir şeyler yapın. Çok fazla şeker istiyorum.
Um, tamamdır, bir şeyler düşünelim. Bir kalıba ihtiyacım var. Ve kek kalıbında daire kesiyoruz. Şimdi kremayla kaplıyoruz. Dikkatlice. Artık farklı bir rengi var. Onu da kullanacağım ve yine kremayla kaplayacağım. Harika. Şimdi üçüncü katman ve yine kaplıyoruz. Pastamın rengarenk olmasını istiyorum. Baksanıza ne kadar güzel görünüyor. Ve son daireyi koyuyorum. Ve şekerlere geçiyoruz. Bu çok küçük bir paket. Pastanın içine tam gereken kocaman paketim var. Ortasına döküyoruz. Bonibonlar çok iştah açıcı görünüyor.
Ve şimdi kapatıyoruz pastamızı. Ve sadece kaplaması kaldı. Kırmızı kremayla kaplıyoruz. En önemlisi acele etmemek ve her şeyi dikkatlice yapmak. Güzel, düzgün bir kaplamaktan sonra S harfi ekliyoruz. Kocaman bir şekere benziyor.
Tamamdır, o zaman ben de ne yapacağımı biliyorum. Çikolataya ihtiyacım var. Bolca ekleyeceğim. Bir kaseye koyalım. Sonra da saç kurutma makinesine ihtiyacım olacak. Onu eriteceğiz. Sıcak hava onu bir saniyede sıvı hale getiriyor. Harika oldu. Devam edebiliriz. Şimdi onu dondurmam lazım. Sprey kullanacağım.
Ay ne güçlü bir saç kurutma makinesi. Nasıl kapatacağım? Aa, durun. Hayır peruğum nereye gitti? Şu anda üzerimde. Bu da ne anlama geliyor?
Gözlüklerim sende mi şef? Onsuz görmüyorum. Ah, saçlarımı çaldın haydut. <laughs> Bu çok komikti. Neyse ben devam edeceğim. Maltezers'e ihtiyacım var. Çikolata kalıba dolduruluyor. Bolca döktük. Hepsini. Şimdi ise kapatıyorum ve etiketi yapıştırıyorum. Her şey hazır.
Pekala, her şeyi yapmışsınız. Acele etmem gerekiyor. Ben karpuzu alacağım. Hadi onu keselim. İki parça oldu. Harika. Şimdi de içini çıkaralım. Hadi birer birer. Tüm içini çıkarıyorum. Karpuzun topları içine koyuyorum. Üzüm ve böğürtlenle de süsleyeceğim. İşte buradalar. Ve karpuzun diğer yarısını da kapatıyorum, örtüyorum. Her şeyi yaptım Tiffany, bak.
Vay canına, başardınız. Pekala, bu Skittles'la pastayla başlayacağım. Bir dilim keselim. Vay canına. Bir sürü Skittles içinden çıktı. Çok havalı. Hadi deneyelim. Hmm, çok lezzetli. Evet, havalıydı. Ağzımı silelim ve devam edelim. Şimdi de Maltezers'te pastayı denemek istiyorum. Keselim. Hadi bakalım. Vay canına, burada bir sürü Maltesers var ve çikolatalı top. Hmm, çok lezzetli çikolata. Ama ben Maltezers'leri de denemek istiyorum. Onlar çıtır çıtır ve çok lezzetli. Hmm. Ve geriye sadece karpuz kaldı.
Onu kesmem gerekiyor. Vay canına, çok garip bir karpuz. İçi boş. Aa, olamaz. Bu çok havalı, çok ilginç görünüyor. Burada böğürtlen ve farklı farklı meyveler var. Çok iyi. Ama kazanan şef olacak.
Vay be! İkinci zaferim. Tiffany, teşekkür ederim. Büyükanne gördün mü?
Şimdi ise bana sushi yapın. Çok acıktım.
Anladım. Bir fikrim var zaten. Nori'yi alıyoruz, üzerine pirinç koyuyoruz. Sonra da her şeyi iyice dağıtıyoruz. Harika. Şimdi çeviriyoruz. Ve krem peynir ve salatalık koyuyoruz. Şimdi ise bükebiliriz. Böyle bir rulo çıktı. Ama üzerine kırmızı balık koyuyoruz. Yine böyle sardık. Ve sadece kesilmesi kaldı. Mükemmel klasik sushi. Ve şimdi süslemeler de koyacağız. Her şey hazır.
Daha iyi bir fikir geldi aklıma. Bir salatalık ve bir soyucuya ihtiyacım var. Salatalığı ince dilimler halinde keseceğim. İşte böyle. Koyalım. Şimdi de blenderi çıkarıyoruz. İçine üç tane biber koyuyoruz. Ve havuç da. Şimdi karıştıralım. Bekleyelim her şeyi karıştırsın. Hazır. Şimdi bir kaşık alıyoruz. Ve böyle koyuyoruz salatalığımızın üzerine. Bu dolgu olacak. Peyniri zaten sıktım, sarabiliriz. Keselim ve tabağa koyalım. Çok iştah açıcı görünüyor. Ve üzerinden biraz daha ekleyeceğim. Sebze çok iyi. Büyük anne sebze rulolarını kimse sevmez. Ben anlamıyorum böyle bir şey. Ama ben tatlı bir şey yapacağım. Sakızları alıp onu açacağım. İşte böyle. Şimdi kremayı alıyoruz ve sıkıyoruz. Dikkatlice. Tamamdır. Üzerine de M and M's'leri serpin. Sakızlı ayılar ve nerds. İşte böyle. Şimdi sarabilirim ve tabağa koyalım.
Ben büyük ama çok lezzetli sushiler yaptım. Afiyet olsun. Vay canına, her şeyi denemek istiyorum. Klasik Philadelphia ile başlayalım. Hmm, çubuklarla tutamıyorum. Tamam, o zaman ellerimi kullanacağım. Hmm, lezzetli. Burada ne var? Bu ne? Sebze dürümü mü? Ay, iğrenç görünüyor. Neyse deneyelim. Ay, hiç sevmedim. Başka bir şey deneyelim. Vay canına, bu tatlı görünüyor. Tatlı sushi severim. Evet, inanılmaz bir şey. Bu çok lezzetli. Gerçekten bayıldım, duramıyorum. Ham ham ham.
Tiffany ne oldu? Kim kazandı?
Ha, ne diyorsunuz? Anlamadınız mı? Enes kazandı. Yaşasın, teşekkürler. Bu benim ilk zaferim.